Yasin 9, Orhan 10, Gökhan 10.
Kafayı yemişler.
Burası bizim Mali.
Nasıl? Hem kamera hem elimde mikrofonla gezeceğim ben.
Bir tane Ricky mikrofoncu yapacağım abi.
First game midir Çağan?
First game.
Evet Onur, bir şey söyle. İlk maçın.
İlk maçın. Heyecan yok. Kazanacağımıza inanıyorum.
Ya da nasılsın adam? İyi nasıl? Çok inanılmaz inanılmaz birkaç tane adamın masasını denk geldik.
O bana özel. O bende bir kere oluyordu aslında. O da bana özel.
Yeni gelmedik. Geri geldik. Lan ne haber adam?
Türk vatandaşımız Hasan var.
E ne yapacağız?
Bilmiyorum işte. Eren abi ayarlayacak büyük ihtimal.
Lan yok mu sen Türk vatandaşı?
Bize yarım saat erken gelmiş gibi çeker.
Casual amına.
Yolda bu sayfa karşılaştık.
Salam aleykum. Necəsiz dostlar?
Ne diyorsun?
Gedirik Ankara'ya. Hamımızın keyfi kökdür, hazırlaşmışıq. Mən belə-belə Azərbaycanca danışıram ki, qoy hamı öyrənsin də, yavaş-yavaş öyrənmək lazımdır. Öpürəm, sağ olun.
One day before the match, we are ready. We're gonna
Bu nasıl bir herif? Baba ne yapacaksın?
Touchdown. Touchdown.
Adam nasılsın?
İyi abi şükür sen.
Yıldız receiver'ımız Arda. Kaçıncı yılın bu okulda? Babana çaktı mı?
5.
Ankara bizi sever.
Ankara bizi sever, biz de Ankara'yı severiz.
Ne diyorsun, Ankara'ya gidiyoruz.
İlk maçımız
Lan şunu ağzına tut, ağzına mikrofon, mikrofon.
İlk maçımız hayırlı olsun. İnşallah galibiyette geliriz ya.
Senin için önemli bir maç çünkü sakatlıktan döndün, ciddi bir sakatlıktan. Ne düşünüyorsun?
Kötü bir sakatlık, talihsizlik oldu biraz Pro Lig'de.
Evet, bekliyoruz. O güzel safety'lerinizi, tackle'larınızı bekliyoruz. Ve geçen sene Uğur Bey'in galiba bir safety'sini çalmışsınız.
Çok iyi lan.
Bayağıdır yoksun. Kamera şimdi niye geldin?
Ben kamera açmasını söyledim.
Evet. Tamer'leyiz. Tamer nasılsın?
Çok iyi.
Eren abi geldi kameraya. Abi tam bir şey yapacaktık. Tamer'im nasılsın?
Çok şükür iyiyiz. İyi hissediyoruz kendimizi.
Bir sorun var. Ankara'da ritüeliniz olan bilinen birkaç tane olay varmış. Gerçekleştirecek misiniz?
Elimizden geleni deneyeceğiz.
Instasını paylaşacağım. <laughs> Mikrofon çalışıyor değil mi? Anne!
Laughing gas, these hazmats, fast cat, lining them up like ass crack. Ladies, ponies at the track, it's my chocolate attack. Shit, I'm stepping in harder this year. Yeah, bear repping in harder this year. Watch me as I gravitate. Ha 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 ha. Yo, we gon' ghost town, this Motown with your sound. You in the blink, gon' bite the dust, can't fight with us. With your sound, you kill the ink. So don't stop, get it, get it. Until your chair to hit it. Watch the way I navigate. Ha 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 ha.
Highway'e geldik.
Hızlı olacağım.
Baba afiyet olsun.
Eyvallah.
Burada mıyız? Geldik. <laughs> Date'iniz açıklarsınız. Harbi açıklarsınız.
Var mı? Gol çalıyor. Sağ taraf voleybol sahası mı? Evet. Oğlum bu arada inanılmaz görüntü.
Aa direkt şey.
Aa, en büyük stat falan herhalde.
Evet, voleybolun ana merkezindeyiz.
Bayağı iyi bir yer.
Evet, bizi doğru yere getirmişler.
Burada var mı voleybolcu?
Var, ben gördüm.
Var galiba.
Ne ara gördün? Yeni geldik kanka.
Selamlar. Ne mezun olan sporcuyum. Bu bitsin hemen Gazi'yi açıyorum.
Ne bu abi?
Special'ları izliyorum.
Ne bu abi? Ödev mi?
İthalat, ihracat ve dış ticaret dengesi.
Gerçekten mi? Abi adama bak ya.
Çıkar. Çünkü sen de. Çıkar. Değil mi? Çıkar saçlar değil mi? Çıkar.
Oğlum resmini yapsana. Ne?
Gece bir bacakları ısındırıyoruz. Bu manyak bir şey. Gece 2 basıyoruz. Kafayı yemişler. Come on man. Come on man. Çok yorucu bir şey. Game day. Oğlum bu ne, kaldığımız otel federasyonun voleybolculara sağladığı otel. Bu ne? Abi ne haber?
Neden geç kaldın dostum sen?
Video çekmek için Kahvaltıya geç kaldığımız için ceza yemişiz sen.
Sen neden geç kaldın? Oo beyler.
Game day, game day.
Başlıyoruz.
Gel.
Abi skor tahmini.
Ha?
Skor tahmini. Tolga Kaptan ısınıyor. Evet. Aleykümselam. Skor tahmini kaç kaç gelir?
Vallahi bir skor tahmini yok. Olabildiğince atmaya çalışacağız. Olabildiğince.
Bas! Bas!
Bu güzel sayı için değerlendirdik. Sizi seviyoruz.
Bas! Eyvallah! Bas! Bas hadi! Hadi! Eyvallah! Bas lan! Bas! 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 Evet! Bas! Evet!
Orhan'a sözüm olsun. Yıldız maçında bir taş daha.
Çok açım ben.
Ben de.
MVP, man of the match.
Bravo beyler.
O Ankara vlogu burada bitti amına koyayım.
Burası bizim mahalle.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. What? This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
I work out.
Adam ölüyor.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Harika bir gündü. Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ha?
Böyle mi kapatacağız?
Nasıl kapatacağız?
Nasıl kapatacağız?
Ne diyelim, ne diyeceğim?
Ben farklı bir şey yapacağız sandım.
Daha eğlenceli kapatabilirim bu arada.
Tamam, hadi
Arkadaşlar, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
I know it. Hey. I'm sexy and I know it.